Turgutlu'da bir binanın merdiven boşluğunda yangın çıktı. Dairelerde bulunan vatandaşlar sağlık ekiplerinin yardımıyla evlerinden çıkarıldı. Edinilen bilgiye göre Turgutlu ilçesi Albayrak Mahallesi TOKİ evlerinde henüz sebebi öğrenilemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Abi sen ancak fotoğraf çek.
Yangın çıkan binaya kısa sürede ulaşan Manisa Büyükşehir Belediyesi Turgutlu İtfaiye ekipleri üç katlı binanın merdiven boşluğunda iddiaya göre malzemelerden dolayı çıkan yangına kısa sürede müdahale etti. Ekiplerin müdahalesiyle söndürülen yangın sonrası dairelerde bulunan vatandaşlar sağlık ekiplerinin de yardımıyla evlerinden çıkarıldı. Dumandan ve yaşanan panikten etkilenen Mükteber B isimli vatandaş sağlık ekipleri tarafından yapılan tedavisinin ardından önlem amaçlı Turgutlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay sonrası çıkan yangınla ilgili soruşturma başlatılırken sokağın elektrikleri bakım amaçlı kısa süreliğine kesildi.